Merhaba arkadaşlar. Opel Astra H Easytronik şanzıman debriyaj hidroliği değiştirme videosu. İnternette gördüğüm kadarıyla bu işlemi cihazla yapıyorlar. Manuel olarak da şuradaki bakın şurada bir kapağı var bunun. Kapağı çıkardıktan sonra burayı tornavida ile çevirerek debriyaja manuel olarak da basmış oluyorsunuz. Ben bu şekilde değiştirmeyi denedim. Haznedeki kirli hidrolik sıvısını boşalttıktan sonra temiz hidrolik sıvısı doldurun. Daha sonra şu altta görmüş olduğunuz dokuz anahtarla gevşetilen kirli yağ çıkış ucuna hortum takın. Ondan sonra şu şekilde tork ayarlı bir matkap olması lazım. Normal matkapla veya tornavidayla bunu yapamazsınız. Çok zor. Tork ayarlı matkabı bir numaralı ayara getirerek debriyaja manuel olarak bu şekilde bastırıyorsunuz. Tork ayarlı olmasının sebebi burayı çok hızlı çevirip bozmamak. Evet, şimdi ben kirli yağın çoğunu boşalttım. Haznedeki yağdan da bir tur daha boşaltacağım. Çek bakalım. Şöyle şuraya doğru. <clears throat> Şu şekilde şuraya matkabı takıyoruz. Burası kapalı olacak. Burası kapalı olacak. Şimdi matkabı çevirdiğimde gördüğünüz gibi şu an debriyaja basıyor. Ve bitti. Sonra bir tur daha geri basıyorum. Aynı işlemi tersini yapıyorum. Şimdi tekrar bir tur daha geri basıyorum. Tekrar bir tur daha geri basıyorum. Ve vidayı gevşetiyorum.
Elle gevşetiyorum ben tabi. Anahtarım olmadığı için. Biraz akıyor. Biraz aktıktan sonra da tekrar sıkıyorum. Ve aynı işlemi tekrarlıyorum. Ve tekrar gevşetiyorum. Tekrar gevşedi. Yani şu an tamamen temiz hidrolik gelmeye başladı. O yüzden işlemi sonlandırıyorum. Şu an hiç kirli hidrolik gelmiyor. Ve hava da gelmiyor. Bu şeffaf hortumdan görebiliyorsunuz bunu. Yani en azından ben görüyorum. Evet. Son bir kez daha yaptık ve işlemi sonlandırdık. Şimdi önce şurada gevşetmiş olduğumuz, bakın şurada gevşettiğimiz, elimle gösterdiğim vidayı sıkıyorum tekrar. Evet. Anahtarımız şurada.
Evet, bunu sıktık. Şimdi hortumda evet çok fazla bir hidrolik var. Bu hidrolik sağa sola dökülmemesi lazım. Durdur canım. Pausa bas. Evet. Evet. Başlattım. Şimdi kabımıza hidrolik dolduruyoruz. Hidroliği de şurada gördüğünüz çizgiye kadar dolduracağız. Şöyle göstereyim onu da. Bakın, şurada gördüğümüz çizgi. Orada bir çizgi var. O çizgiye kadar dolduruyoruz. Evet. Çizgiye kadar doldurduk. Başlattım mı? Şimdi bu debriyaj ee, vidasını tekrar eski konumuna getireceğiz. İlk başladığımızdaki konumuna. İlk baş yani debriyaj boşta, yani basılı değil konumuna getireceğiz. Şu an basılı konumda kaldı bu. Şimdi tekrar bunu boş konumuna çeviriyorum. Çevirdik. Evet. Boş konumunun ayarı bende üç tur yarım şeklindeydi. O yüzden bunu şimdi aynı ayara getireceğim. Tabii onu tornavidayla yapıyoruz. Bakın şöyle sola doğru bitti şu an. Şimdi şuradan başlıyorum. Şu bir tur yarım. Şu iki. Şu da üç. Konumu buydu. Aynı konumda bıraktım.
Dur. Şimdi debriyaj hidrolik kapağını kapatabiliriz. Bu kapağı açtığınızda bu kapağı açtığınızda buralarında su damlacıkları, damlacıklar görürseniz onları da bir peçeteyle kurulamanızda fayda var. Yoğuşan su yukarıda buralarda kalıyor. Bu haznede hiç su olmaması gerekiyor. Şimdi kapağı kapatıyoruz. Aslında bu işlemde vitesleri de değiştirmemiz gerekiyor muydu? Evet, hortumumuzu çıkardık. Hidrolik dök- dökülen yerleri de suyla yıkıyoruz ki oradaki parçalara zarar vermesin. Bunları güzelce yıkadık.